Sabahattin Zaim Üniversitesi kütüphanesindeyiz. Kütüphaneye girdik. Evet, tanıdık bir eser bizi karşılıyor. Kütüphaneye şöyle bakalım. Ve birazdan da bu sergiyi açacağız. İsmail Kara hocamızla.
O servis ayrı.
Oraya da o, o servis ayrı. Oraya açmadık. Oraya açma imkanı da var. Onu da yapacağız böyle yeni yeni.
İyi. Demek ki indirim oranlarınız iyi olduğu için satabiliyorsunuz. Çünkü oradan alanlar evet. Çok güzel ya. Uğurlu geldi bak. Şehirde pek bulunmaz Uğur böceği. Harika. Uğur böceği görmek isteyenler görsün. Allah'a bin şükür. Hamdolsun. İyi. Biz de yaşanıyoruz. Sizin yanınızda söylemiyoruz. Peşinizden geliyoruz. Ama Allah'a şükür yani.
Her şeyini almamış.
Ne kadar
Anladın mı? Mesela şu
hocası. Bu da hafızlık talebeleri.
Evet. Bak bu dergiyi de biz çıkarıyorduk.
Of.
Hafızlık talebeleri şapkalı.
İsmail
Of.
Antalya'da bir hoca. <laughs> Bunlar da hafızlık kızlar. Ee, şu sonradan İslam felsefesi profesörü olacak. Hüseyin Aydın bu. Bursa İlahiyat Dekanlığı yapmış biri. Şimdi bu müthiş yani.
Müthiş bir şey.
Hoca Efendi'nin şeyi de enteresan. Ee, yani Hoca Efendi kravatlı, işte takım elbise. Şey fukaralığı da var. Şimdi bakın bu hatlar e, çok çok zayıf.
Evet.
E, ama o önemli değil yani. Önemli olan hafız kızın işte tacında ve e, göğsünde şey olması.
Evet.
Ee, şimdi bakınız yazı okunmuyor. Bu eşrafu ümmeti hameletül Kur'an. Yanlış da yazılmış. Bir hadis-i şerif olarak da zikredilir. Yani ümmetimin en şereflileri e, Kur'an-ı Kerim'i taşıyanlardır. Hafızlar veya alimler.
Fotoğrafı nasıl edindiniz hocam?
Ha, fotoğraf. <laughs> Şimdi bu zatın e, bunu, bu fotoğrafı önce buldum. Zayıf bir fotoğraf olarak. Fakat benim işimi görmüyor. Kalitelisini bulmam lazım. Sordum, soruşturdum. Antalya'ya gittim bir Elmalı sempozyumu dolayısıyla. Bunu aldım gittim. Dedim ki bu zatın peşindeyim ben. O bu bizim meşhur hocamızdır. Oğlu İstanbul'da vali yardımcısı. on beş sene önce. Tabii ilk fırsatta vali yardımcısını gittim buldum. Efendim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin.
Hayırlı olsun inşallah.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Efendim, hoş geldin. Hayırlı olsun. Hepimize. Bu fotoğrafın hikayesini anlatıyorum da. Ee, fotoğrafın zayıf bir halini bulmuştum. Ee, çok kıymetli benim için. Bunlar hafızlık talebeleri. Hoca Efendi'nin. Bu kız, kız hafızın töreninde böyle bir fotoğraf çektiriyor. Fotoğrafın iyisini bulmamız lazım. Fakat kim olduğunu bilmiyoruz. Antalya'da bir hocaymış bu. Elmalı'da. Elmalılı Hamdi Efendi ile ilgili bir sempozyum vesilesiyle oraya gittim. Hemen bunun peşine düştüm.
Hmm.
Tebliğimi sundum. Benim şeyim bu. <laughs>
Hmm.
Öğrendim ki o sırada bu zatın oğlu İstanbul Vali Yardımcısı. Aha. Tabii geldim. Bu sefer onun peşine düştüm. <laughs> Ee, benim yanımda annesini aradı. Dedi ki anne o meşhur fotoğrafı bir hocamız buldu. Oradakileri ben tanımıyorum. Bunlar kimdi? Annesine soruyor telefonda. Ee, biraz önce arkadaşlara anlattım. Hocam bu yazıların çok zayıf oluşu, çok zayıf yani hatları. Ee, aslında eşraf-ı ümmeti hameletül Kur'an yazıyor burada hadis-i şerif.
Hmm.
Yani ümmetimin en şereflileri Kur'an-ı Kerim'i taşıyan hafızlar ve alimlerdir. Ama yazı çok zayıf. Fakat eski harflerle yazıyor bunu.
Hmm.
Onun üzerinden hocam biz derse başladık.
Vallahi derse başladık biz de.
Hocam,
Başkanımız orada dediler, oraya gittik.
Eyvallah.
hocam e,
Hocam merhaba.
Hocam herkes geldiğine göre salona geçip
Oh.
Geçelim.
başlatsak programı.
Görmedim ben, kusura bakma.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ne var ne yok, nasılsın?
Hamdolsun. Siz nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. İyi, çok şükür.
Allah iyilikler versin. Evet.
Çok şükür.
Sonuçta buldunuz fotoğrafı.
Fotoğrafı zaten bulmuştuk, kalitelisini bulduk.
Evet.
Dolayısıyla hocam şu Bursa İlahiyat Fakültesi dekanlığı yapmış Hüseyin Aydın, profesör.
Hafızların kim olduğu anlaşıldı mı? Ha, felsefeci.
Evet.
Ha, tamam. Din, Nietzsche.
Diğerleri, diğerleri meşhur değil.
Nietzsche uzmanı.
Evet, evet.
Buyur ama bak şimdi hafız, onun hafız oğlu, onun doktora tezi Friedrich Nietzsche.
Tabii. Ee, bu burada tabii Cumhuriyet döneminin bir hikayesi var yani.
Bu aslında ya.
Bunun hakkında uzun bir makale yazılabilir.
Evet hocam.
İşte böyle geçelim.
Ya.